Yeni bir Beyza Hanım'lı Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz demeden hemen önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız efendim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki aylar aylar önce MP40 bulursan ölersin challenge yapmıştık. Bunu Shorts bölümünde ve TikTok videolarımın arasında paylaşmıştım efendim hesabımda. Bugün dedim ki bunun bir uzun halini çekelim. Uzun halini çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Belki de kanala yükledik yani bilgim dahilinde değil. Ama bugün ne yapıyoruz? Scar bulursan ölersin challenge yapıyoruz. Evet, harika bir video olacağına inanıyorum. Umarım sizler de keyif alırsınız. Umarım eğlenirsiniz. Silahı sonuna kadar bulamadan umuyorum ki gideriz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, video fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmazsanız tekrardan çok çok sevinirim. Bu arada hesap.com.tr'de bir kayıt hedefimiz var arkadaşlar. Açıklamadaki linkten kayıt olursanız çok sevinirim. Ulaşmam gereken bir kayıt hedefi. Şu anda 50 kişi falan açıklamadaki linkten hesap.com.tr'ye kayıt olursa bana yardım etmiş olursunuz. Ve de Free Fire yüklemelerinizi elmas olarak hesap.com.tr'den yapabilirsiniz efendim. 100 elmastan 100.000 elmasa kadar istediğiniz aralıkta elmas tutarını uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Ve de bakiye yüklemeleriniz için de birçok ödeme seçeneği mevcut. Ayrıca efendim aylık üyelik, haftalık üyelik, bu Yahpes bağımlıları var. Onlar için de uygun fiyatlı yüklemeler sitemizde mevcut. Açıklamadaki linkten yine kayıt olarak yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Beni de hedefime ulaştırmayı unutmayınız efendim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Geçelim BR dereceli. BR dereceli görüyorsunuz değil mi? Hala kahraman olamadım. Ben doğru düzgün oyun da oynayamıyorum artık. Biz yaşlandık. Ben boşuna mı yazdım profilime? Sanırım FF bizden geçti diye. Hı? Boşuna mı yazdım? Cringe ama yazdım yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet, çantamızı da şöyle kuşanalım. Tatlı kedicik hanım olarak kombinimizi de yaptık. Dereceli maçımıza geçelim. Evet efendim, Bermuda haritasında uçaktayız. Atlayışımızı Shipyard'a yapacağız tabii ki. Bu arada bu videodan sonra, şimdi ben kahraman da olamadım biliyorsunuz değil mi? BR taktikleriyle kahraman oluyoruz. Bir iki video yapayım mı onunla ilgili? Hı? Ne ister misiniz? Yorumlara yazın. Ona göre çekeyim. Ne olacak sanki? Arkadaşlar eskisi gibi değil Free Fire ya. 3-5 kişiyiz ama hala izliyorsunuz ya, canımsınız gerçekten. Aha, nerede o eski günler? Allah'ım bismillah, bismillah ya Rabbim. Ya Rabbim bismillah, sakın ha bak. Scar benim önüme öyle kolay kolay çıkan bir silah değil. O yüzden yok yani.
Bir şey diyeyim mi? Seçtiğim diğer silahlardan bir tanesi de AK olacaktı arkadaşlar. İyi ki seçmemişiz. Oyun başından nanay olacakmışız. İşte buraya 3 kişi indi. Ben ölmek de istemiyorum. Bir kontrollü şunların tepesine çıkıp adamları gıcık etmek de var da normalde. İşte hani. Ben onlar gibi değilim, anladın mı? Bir dakika beyler. Hani bu çatışmalar olmuyor. Ben de geliyorum. Beni bir bekleyiverin. Seni aradan alabilir miyim? Aa, bildirim geldi yukarıdan. Ay ben öyle yakalarım ya. Beni bilirsin. Ne yapıyorsam. M4 abi var. Arkasına bakmayacağım arkadaşlar. Tamam, bunlar burada birbirlerini vurmuşlar. Bak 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 bak. Bak buraya geliyor. Bak bak. Edepsize bak. Oh my god. Tatlı bir headshot'la uğurluyoruz. Senin Allah canını. Ben arada kalmak hani olmuyor böyle ha. Edepsizlere bak. Hedef ben miyim? Ne bu böyle?
Triple kill.
Şımarık. Şu yukarı çıkacağım, dur. Dur Allah'ım dur. Dur, kill bombardımanı. Nerede o edepsiz? Beyefendi elma dersem çık, armut dersem çıkma, daima elma. Bak bu beni bir yerden arkalarsa ben sinirlenirim. Bye canım. Kendine cici bak. Ben kaçar. Allah. Ay. Ben o arabayı da patlatırdım ama. Neyse. Devam efendim hadi.
Quadra kill.
Aha, Banditi Bey, Banditi Bey. Vallahi öyle oradan buradan inerseniz Beyza Hanım güzel arkalara, bilginiz olsun. Bu kime bakacaktı? Ora çok fena bu arada. Bir şey değil mi? Alırdık ha. Kan çıkıyordu adamdan, kan. Hadi. Ay beni görüyor ama. Ölmen lazım. Allah'ım hadi Scar olmasın. Bak ölmek istemiyorum. Görmedim. Bu başkası. Onu vurdu mu? Ne yaptı? Beyefendi merhaba, merhaba, merhaba. Size bir taret kuralım. Çık çık.
Dominating.
Hoppa. Goodbye, goodbye. Killeri severiz. Headshot attığımız killeri daha çok severiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmıyorum, görmüyorum. Görmedim.
Kör oldum. Aa! Öldü ya adam. Ay seri killer alıyoruz. Ne bu böyle? Yok, çok güzel, çok güzel. Vallahi bir şey diyeyim mi? Scar'ın olmadığına bu kadar sevineceğim bir maç hatırlamıyorum. Çok yerlerle uğraşmayalım. Süper radar. Hem gördüm. Bu tarafta beyefendi. Geliyorum. Bir de yukarıda. Aa hayır. Ya olamaz, beni görmüş ya. Ay bir şey diyeceğim. 2 kili var. Allah senin canını ala yani, anladın mı? Of, oyunda ama bu arada ya. Ay ben beni gördüğünü... Öf, benim salaklığım ki. Süper radar açtın ya. Süper radar açtın Beyza'cığım. Ya Scar bulmadan adama ölmek olmamalıydı ya. Böyle böyle hayal etmemiştim. O kadar güzel ilerliyorduk ki. Öf. Benim hatam ya. Benim hatam gerçekten. Dedim bu adam beni görmedi. Neyse. Güzel güzel eğlenceli maçtı. Yeniden ikinci maçımızdayız arkadaşlar. Maviye atlamıyorum. Çıkma olasılığı yüksek. Biraz da kendimi düşüneceğim tabii. Opsra atlıyoruz. Opsra bizle gelen var mı? Bu arada az önceki maçta birkaç maç başlarken izleyici modundaydım. Kimsenin sırtında AK'de görmedim. Yani garip. Aman Scar. Oyunda herhalde bir Scar kıtlığı vardı. Sen bana bir açık verirsen ben seni ilk kilim yaparım. Ne dersin? Bak ben şu silahlardan cinnet geçireceğim abi. Gerçekten ya, benim elime gelen silahların saçmalık seviyesi ya. Aa. Seni azat ettim ha. Geri döneceğim. Bilgin olsun. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bak yine unutuyorum. Mefta olmamak için. Ne ara oraya geçti? Edepsiz. Nereye geçti o? Vallahi bir şey değil mi? Çok yaşadın ha. Böyle bir kaçış da olamaz. Biri daha indi. Hayır. Ay ödüm koptu. Ya ben tamam mı bak. Ben sinir olacağım. Arkadaşlar kulaklıktan ses tamam mı? Adam dibimde gibi geliyor ya. Öf. Vallahi çok sinir bozucu.
Nereye? Sen herhalde kaşınıyorsun ha. Ne oradan silah alıp buraya atladın? Adam var. Yukarıda herhalde.
Quadra kill.
Oh my god. Harika bir headshot. Her an her yerden her şey çıkabilir yani, anlatabiliyor muyum? Her şey. Evet, Opsir ile başlayan maceramızı Katilistiva'dan yukarı doğru çıkarak bir Masakli ile devam ettiriyoruz efendim. Bu güzel yolculukta hala bana eşlik eden canım takipçilerim videoma bir adet like atabilirler mi acaba? Rica olaraktan. Ay geliyorum. Sakin olun. Vallahi sakin olun, tamam mı? Geliyorum efendim. Üf, bu buraya mı gelecek?
Dominating.
Oo, Boyka Bey, Boyka Bey. Efendim, kendinize iyi bakın. Bir sürü kill alıyordu. Bir AVM attı sanki. Ha, ne diyorsunuz? Az önceki gibi oldu biliyor musunuz? Adamın beni görmediğini düşündüm. Yine. Ama görmüş. Aa, loot görmek istemiyorum. Azıcık dolaşsak mı ya? Win alalım. Hoppa. Selam. Ben geldim, arabamı park ettim. Üf, ne atıyorsun ki mesela? Ben de geri kaçarım hadi. Kendine iyi bak. Öyle topuklarsın ha. Tamam. Canım benim. Öyle topuklarsın işte, mayını yersin. Edepsize bak sen. Çık gel, çık gel, bir susturucumuz vardı diyecektim. Kaç yine kaç hadi.
Unstoppable.
Oh, sana nasıl iyi oldu. Niye 202 yedikten sonra ölmedi? Oradan biri mi bakıyor? Bu susturucuyla sıktı ya. Biz bunun silahını da göremedik. Oh canıma John John. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oh, XM8 varmış arkadaşlar. Baciko baciko yapma ya. Yapma ya. Ay ben anlamıyorum bu silahları ya. Aha.
Rampage.
Of of of. Süper bir headshot geliyor Beyza Hanım'dan. Killer haneye takır takır yazılıyor. Onun da bakacağım, durun. Canı bir. O kızı vurdu mu ki bu gidiyor ona? Şunu bir bırak. İkisi orada. Loot'a gittiğine göre biz onu bırakmayalım ama dur. Ha, benim arka geliyor. O da beni gördü.
Bir kafa gitsen şaşıracağım zaten silah. Havle. Bir de dibime gelmiş.
Killing spree.
Of of of. Groza show. <laughs> Ne olur Scar falan olmasın. Herhalde bu iki oyun. Bu iki oyun Scar falan şey değil arkadaşlar. Yürürlüğe girmemiş silahlar arasında gibi. Biri de mayın attı bir yere ama.
Killing spree.
Akıllara zarar. Beyza Hanım takır takır tarar. Killeri haneye yazar efendim. Fena taradık bu adamı da. Sinir krizi geçirmediyse iyi. Şaka bir yana ne Scar var ne bir şey, fark ettiniz mi? Şu doldu mu ya? Heh. Şöyle bir bırakalım. Ha, gördüm.
Killing spree.
<laughs>
Killing spree.
Of, 11 kill. Efsane bir win geliyor efendim. Harikayız. Evet, yavaş yavaş kahraman olma yolunda çok güzel bir maç çıkardık. Tabi Beyza Hanım farkıyla. Scar'ı da bulamadık ya. Elmas 5 olduk. Bu da çok iyi. Kahraman olacağız çok şükür. İnşallah usta da oluruz. Süper ya. Vallahi çok iyi bir maçtı. Çok iyi iki maçtı. 4-4-4-4-4 aldım, kabul ettim. Öyle de oldu efendim. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Scar bulursan ölersin challenge'ımızı yıldızlı peki ile tamamlıyoruz. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Hesap.com.tr hedefime de beni ulaştırmak için açıklamadaki linkten kayıt alabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum.